Eskişehir'de yaşayan emekli Mustafa Rahmi Erçetin, kedisi Slyvia'yı omzuna yatırıp her gün şehirde en az 6 kilometre bisiklet binerken Türkiye'nin de sahil şehirlerinin tamamını gezdi. Eskişehir'de yaşayan Mustafa Rahmi Erçetin bir aylıkken beslemeye başladığı kedisi Slyvia'yı 9 yıldır omzunda taşıyor. Kedisi omzunda günde en az 6 kilometre yürüyen Erçetin'in sıra dışı hali görenlerin dikkatini çekiyor. Emekli olan hayvansever yürüyüşün yanı sıra omzunda kedisiyle birlikte bisiklete de binerek Eskişehir sokaklarını adeta karış karış geziyor. Omzunda gezdirdiği kedisine farklı farklı kıyafetler alan Erçetin hava durumuna göre onu özenle giydiriyor. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra her gün şehrin farklı noktalarını gezen Erçetin şehir merkezinin dışında kamp yapmaya da boynunda kedisi Slyvia ile gidiyor. Kuşadası, Çeşme, Alaçatı, Karşıyaka, Bursa ve ülkenin bütün o sahil kesimlerini gezen hayvansever çevresinden oldukça olumlu tepkiler alıyor.
Kediler sahibine benzermiş. O da benim gibi gezenti oldu. <laughs> Böyle herhalde Türkiye'nin gezenti, en kilometre yapan kedisi. Sabah kalkarım. Kahvaltı yaptıktan sonra hava iyiyse Slyvia'yı alırım. Bisikletimi alırım. Ondan sonra çıkarız dışarı. Parklara, kafelere, işte dönerciye gideriz. Dönerimizi yeriz. İşte omuzumda böyle gezer. Bisiklete giderken de aynı bu şekilde. Bayağı bir kilometre yapıyoruz. Bozdağ eteklerine kadar gitmiştim. Slyvia'yı alıp herhalde gidiş geliş bu 10 kilometre rahat yapmışızdır. Zaten Kuşadası'nın her gün en az yaptığım 5-6 kilometreydi. Tam 9 yıldır birlikteyim. Bir aydan beri benimle. Artık böyle oğlumdan farkı yok. Birlikte yaşıyoruz, birlikte yatıp birlikte kalkıyoruz. Evin her yeri onlara aittir. Giderken böyle bazen sıkılıyor ama şöyle işte bir park görür, güzel bir yer görsün, keyifli bir yer görsün. Genel atlamaz, miyavlama başla ben dururum. İpini çözerim eğer müsaitse. Müsait değilse ipiyle şey yaparım. O parkta gezdiririm, tuvaletini yapar, gezer, tozar. Tekrar alırım. Bütün hayvanları seviyorum, hiç ayırt etmem ama kedilerin ayrı bir yeri var. 24 saatim onlarla geçiyor. Gece yatarken biri sağımda, biri solumda. O şekilde. Dedim ya işte oğlumla yaşıyorum 9 yıldır ve 2 tane kedim. Gayet mutluyum. İnsanlar beni omuzunda kediyle gezen biri olarak görünce genelde büyük oran tebessümle karşılıyorlar. Çok şaşırıyorlar. En çok sordukları sorular şu. Ya abi nasıl alıştırdın? Nasıl geziyor böyle? Benim kedim evden dışarı çıkmıyor. Ya diyorum biraz cesaret, tatlı zorlama, bir de kediler özgür ruhludur. O kedilerin özgür ruhuna uygun hareket etmek gerekir diyorum. İnsanlar hakikaten çok büyük ilgi gösteriyor. Ve özellikle hanımlar böyle işte alıp sevmeye çalışıyor. Seviyor. Yani hakikaten müthiş bir dikkat çekiyor, bir ilgi çekiyor. Eskişehir fenomeni olduk. İnsanlara böyle hayvan sevgisi, kedi sevgisi aşılamaktan dolayı da çok mutluyum. Böyle omuzumda arada böyle bir canı sıkılsa keyifle dolaşır. Nasıl rahatsa öyle hareket etmeye çalışır.
<laughs> Canım tüyü de bak elleyince böyle ipek gibidir. Slyvia ile Aydın, Kuşadası, o civardaki bütün o sahili, ondan sonra İzmir, Çeşme, Alaçatı, Karşıyaka Parkı'nda, Bursa, Eskişehir. İşte bu ay içinde de, Mayıs ayı içinde de seçimlerden sonra İstanbul'a gideceğim Slyvia ile. Orada hem bir arkadaş ziyareti hem de Slyvia bir İstanbul'da görsün. Şöyle gezenti bir kedi görsün diyorum. Benim için can dostu hakikaten. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Bugün aileler, çocukları belli bir yaşa gelince her aileye öneriyorum. O çocukların psikolojik gelişimi açısından çok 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 katkısı oluyor. Bir yavru kedi edinsinler. Sokaktan bulsunlar. Hiç sorun değil. O çocukların gelişime büyük katkısı oluyor. Paylaşım öğreniyorlar, insan değerleri öğreniyorlar.